Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Call of Duty Modern Warfare'in altıncı bölümüyle devam ediyoruz. yirmi yıl öncesine gitmiştik. Hadi bakalım neler olacak, neler gelecek başımıza. Aha.
Mama.
Hmm.
Please wake up, Mama.
Annemiz maalesef. Annemizle beraber enkaz altındayız ve evet. Acilen ses çıkarmamız lazım. Al şunu al hadi hadi. Bizi arıyorlar şu anda. Duydular. Hadi abi. Aynen öyle. Çıkart. Çabuk çabuk çabuk. Temizleyin abi. Temizleyin. Biraz acele. Biraz acele. Kapattım gözleri. Hadi dur, canımız çıktı burada hadi.
That's my daughter! You're safe now. You're safe now. Pass her here, please. I got her. Give her to me.
Baba anne içeride anne.
Farah, thank God you're back.
Mama!
No. No! No! Wait! Where is my son?
Oğlan nerede harbiden?
Where is Hadir?
We left him home to study.
Oğlan evde. Abi bombalıyorlar ya. Duymaksızın bombalıyorlar. Anneyi de kaybettik.
Mother, go for
Yazık ya.
We will find Hadir and leave town, okay?
Okey okey.
Shadi! They are looking for resistance fighters! We have to go now! Okay, my son is still at
Dur biraderim, bir oğlan çocuğunu bulalım da ondan sonra devam ederiz.
Baba! I'm scared.
Don't be afraid, sweetheart.
Ortalık karıştı zaten.
We're together.
Eyvah Ruslar. Lan ateş etmeyin, çoluk çocuk var. Abi bu nasıl bir şerefsizlik ya.
Sweetheart, I'll go ahead and make sure it's safe. Keep behind me.
Yes, Baba. I will.
Tamam tamam tamam.
That's my girl. Do as I say, and you will be safe.
Arkandayım. Tam arkandayım.
Let's go.
Yürü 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 yürü.
This way.
Yürü yürü. Ortalık karışık zaten. Yürü.
Follow me.
Çabuk ol.
Let the Russians in. Follow me, my
Şuraya bak abi, her yerdeler ya. Aha yine o gazdan attılar.
Cover you now, Farah. Don't breathe. It's poison.
Tamam tamam tamam, almıyorum nefes falan, yürü.
Hurry, Farah. We're home. Farah, the gas will kill us. Get in here.
Dal abi.
Hadir! Hadir!
Baba! I heard the bombs.
Aa bizim oğlan da burada.
I closed the windows, like you told me.
Good boy. We'll be safe from the gas for now. Come with me to the kitchen, both of you.
Where's Mama?
Onu sorma işte. Onu sorma.
Mama's not coming. Sorry, my boy.
Why are they doing this, Baba?
They think we helped the rebels. Here, take this mask, okay?
Abi ne kadar zor ya gerçekten.
Do we have one for Farah?
Yes, you'll need your own. I'll help your sister. Come. Take these phones. Use them if we get separated.
Ver ver.
Okay. Cross the bridge and go to the mountains. We'll be safe there. Come.
What if they catch us, Baba?
They will take you away and lock you up.
I don't want to go.
Okay. Listen, I know. We'll come back, I promise. Hadir, you be strong for your sister now, okay? You keep Mama here and you keep this clear. That's how we survive. You understand?
Yes, Baba.
Listen, when we get outside, you stay with me, okay?
Allah.
Get, get behind me.
Tipe bak tipe, azman.
Please.
Geldi bir tane.
There's no one here. It's only my children, please.
Hayda.
No!
Lan bayılttın çocuğu. Koşayım da nereye? Ulan vurdu adamı ya. Şerefsiz can çekişiyor. Şunu bir alırsam seni güzel bir yere yollayacağım.
Проверяю газету. Региону.
Lan!
There you are.
Hay Allah kahretsin.
Trying to kill me?
Aslanım adır be. Geldi. Koçum benim.
Stab him, Farah! Kill him!
Del, del şunu del.
Farah! Again, sister!
Çok iyi.
It's working!
Oha, vurduğunu indiriyor öküz. Ha, ben sana atlamaz mıyım şimdi? Öldü şerefsiz. Eleğe döndü, eleğe.
Don't be afraid. We are together.
Öyle de.
Let's check his body.
Bak bakayım şunun üstüne ne var ne yok.
He's too heavy. We have to go.
Öküz gibi de şerefsiz ya. Ağır maskesini alalım.
Got it.
Come on.
Hadi gidelim, yürü yürü. Baba da gitti ya. Baksana.
Baba?
My love.
You have to get up.
Ah, I can't. I can't go with you.
What do we do?
You survive. Whatever it takes. Never back down.
Asla geri dönme. Baba da gitti. Arkamıza bakmadan gideceğiz.
I can't reach the lock.
Okey.
It's stuck.
Try to pry it open. You can do it, sister.
Olacak gibi oldu.
Farah, wait! There are soldiers.
Bekliyorum, bekliyorum.
Okay, we can go. Just stay quiet. You need to be safe. Good, good. I don't think they saw us.
Arkandayım. Çabuk çabuk çocuk çabuk. Kıyım yapıyorlar resmen ya.
Brother, we need To go.
Hadi hadi, oyalanacak zaman yok. Çabuk çabuk.
It isn't fair. They just kill everything.
Ah be.
All soldiers, stay quiet and follow me, okay? We'll go to the blue across the road. Okay? Follow me.
Herkesi öldürüyorlar abi. Böyle bir şey olamaz.
В том виде она генералу не нужна. Добить ее! Говорят, Марков казнит людей за меньше.
Hide, hide!
Дома все зачистили. Вряд ли они что-то знают. Тихо! Сюда идет Виктор. Прочесать местность. Сопротивление? Ничего сложного. Женщины? Дети?
That was close.
Идут к машинам. Полный комплект.
Get ready. Let's go. Through here. I'll go first to make sure it's safe.
Bro iyi misin? Lan!
Are you hurt?
I'm okay.
Gidiyordu maske elden vallahi. Hadi dikkat et.
Follow me.
Arkandayım zaten. Hadi biraz hızlı davran ya. Sektire sektire gidiyorsun hadi. Arkamızdalar.
Don't worry. Air is safe.
Oo, mis gibi hava. Hı, aşağıda da katliam var.
Two days ago, our men were ambushed by terrorists. I lost soldiers. Good soldiers. Get over there!
We have to go to the barn.
Against the barn! Don't try anything, understand?
Don't let them see you, okay?
You too! Against the barn!
Okey okey hadi.
We didn't do anything! We're not fighting!
Lan. Valla kaza kurşununa gidecektik ha.
If we run away, they'll catch us. We need that truck.
They'll hear you coughing. I will go.
Find the gun. And if you get scared, use the phone to distract them. Don't get caught.
I won't.
Tamam tamam. Hadi yürü.
Эй, посмотри! Я нашел револьвер!
Biraz sabırsız oynadım.
Ага, сам он и пальцем не пошевельнет. Ты глянь, прямо новенький.
Нафига тебе револьвер? В нем только шесть патронов.
Ой! Классно!
Слышал?
Проверить?
Как ты думаешь, что это было?
I need that gun.
Без понятия. Может, животное?
Не похоже на животное.
Сверчок, наверное.
Слишком светло. Они выходят по ночам.
Может, газа нанюхались?
Какой сверчок?
There's the gun.
Ты что, газа надышался? Ничего не найдено. Где-то там было.
Пошли.
Вроде затихло. Что? Ну вот, опять.
В игрушки играет.
Görürler mi lan beni burada? Bir daha arayalım.
Who's out there? Show yourself!
Найди эту суку!
Эй, у машины! Что за фигня? Девчонка!
Hey! You!
Найди ее!
Oğlum bir uzaklaşın lan. Bir uzaklaşın lan. Ben bunları indireceğim ya.
Ничего не найдено.
Bir şekilde indireceğim. Dur bakayım. Birincisi sen. Al şunu.
Фигня! Андрей! Нет! Ну и куда ты бежишь?
Sen de şunu al. Hadi güle güle.
You did it! You saved us! Let's get out of here!
Burada ter döküyoruz, ter. Dur bakayım.
Let's get out of here! I'll drive.
Aha. Yakalandık iyi mi?
Let go! Let go!
Bak bu iyi olmadı işte.
No! Get off me! Farah!
So you are the little devils that killed my soldiers. Отлично.
Sıra sana da gelecek. Merak etme. Kaldığımız yerden devam.
You all right? You all right?
What is he? What is he?
Canımız çıktı, canımız.
Hadir!
Neredesiniz?
Hadir!
Stop!
Manek!
Stop, Farah! Stop!
It was Hadir. Hadir is the thief. I'm sorry, Captain. I didn't know. I didn't know.
Hey, there's no way you could have known. It's okay, Farah. We'll get him.
Hırsız şerefsiz, ne ara çaldın gazları ya? Mahvettin bizi.
My brother always wanted to fight without rules. Now he's broken all of them.
Hadir went north. He was picked up by A Q fighters in the foothills.
Voluntarily or by force?
We don't know.
I'm sorry, Farah.
Your brother
Is a terrorist.
Is an American asset who is either with or in terrorist hands.
Hadir's fight's not with us. He could have killed everyone when he stole the gas, but he chose not to.
How do you know this?
I was there, trying to stop it.
Why didn't you tell me?
We believed it was Al-Qatala. We didn't know it was him.
We know now. We're going after him tonight.
I'll come with you.
You'll be hunting your own brother.
He is not my brother. Not anymore.
Barkov's gonna put a bounty on his head.
All right, well, let's get him first.
Any further complications and we're at war with Russia.
Well, that don't complicate it.
Şu adamın karizmasına bak ya.
Idea, Farah.
We take care of our own here.
Not usually what that means.
It does here. I want Farah on the team. I'm not asking.
Fine. You have execute authority. All of you. Okay, let's beef up. Imagery confirms Hadir was in possession of the remaining stolen gas when he made direct contact with Al-Qatala's most brutal enforcer, the Butcher. Surveillance tracked their vehicles to a residential complex in the Acris Mountains, believed to be the Wolf stronghold. Alex and Farah will hold orbit for secondary clearance, while Bravo six leads the assault force to locate the chemical agents, retrieve Hadir, and kill the Wolf.
Düştük Hadir'in peşine şimdi. Yeni bir operasyon.
Let's nail this bastard.
Actual to three one, hold orbit.
Roger, actual. Standing by.
Vay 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 vay. Severiz.
Roger one. Nods down, boys. We're on. Sinner one, take Overwatch.
Check. Sinner on Overwatch. Move.
Biraz fazla mermi atmış olabilirim. Kusura bakmayın. Şöyle bir içeriği kontrol edip çıkacağım. O neydi ya? Burada bir numara var ama. Dur bakalım. Nasıl biliyorum oradan birinin zıplayacağını? Hatırlıyorum tabii az buçuk da.
Hands, hands, show me your hands!
Yat yere yat.
All clear.
Two four and two six holding here.
Kusura bakma evlat, yani silah çekildi. Yapacak bir şey yoktu. Bura temiz.
Breach is set. Stand clear. Good entry.
Where is our entry point?
Onu yapmasaydınız iyi olurdu sanki ya.
Front right clear.
Yani bayıltabilirdik diye düşündüm.
Left door's all you, Sergeant.
Bakıyorum. Oha. O neydi lan öyle?
Three unknowns.
Roger three.
Ablacım ne yapıyorsun ya?
Six three, at the rear door. First deck clear.
Herkes sakin olsun.
Rog, coming to you from the other side. Sergeant, let's kill the power. Put these guys in the dark.
Niye herkes bana bakıyor?
Power box off the hall, Sergeant.
Tamam tamam pardon. Benim hatam.
Killing power.
Second deck. On me.
Gidelim abi.
Hold here.
Yes, sir.
Take point.
Videoyu gece, gece saati çektiğim için kafa çalışmıyor.
Moving to second deck.
Nereye gideceğimi anlayamadım bir an.
Got movement. Door left.
Alt yazıyı kaçırıyorum ya ben. Hiç okuyamıyorum. Lan şuradan biri kaçtı galiba. Balkon temiz.
عددهم كبير، لازم
Of. Ya. Aklımı aldın ya.
All clear. One K I A, one unknown.
Copy. Moving to secure.
Temiz.
Got
Güle güle.
Check left, check left.
Çabuk. İçeri bakıyorum. Ya şerefsiz evladı ya. Bak nereye saklanmış ya. Ben seni yemez miyim şimdi?
Check left, check left.
Bir nefes alayım da alacağım.
No idea. Negative on the wolf. Dry hole.
Hadir yok burada. Negatif.
Right, let's get the lights up and sort them out, lads.
Rise and shine.
All Bravo.
Ay pardon ya. Silah değiştirdim yanlışlıkla. Heh.
Actual to three one.
Send traffic.
I want you on station.
Copy that.
Buralar da temiz. Aşağı inelim.
Zip drives, just storage in the bags. Paperwork in the boxes.
People with escape from.
Bloody gold mine this is.
Let's go, let's go. Get it done now.
All media's low priority.
Getting old cell phones are high
We're not cutting bait, are we?
Negative. I want to talk. Let's listen.
Hey,
let him go.
Thank you.
معلش معلش انتبه خنا. وين الديب؟
بغرفة العادة تحت الأرض.
شكرا. Lock him down. Tea house, on me.
Wolf'un yerini sorduk.
Moving to the tea house for reclearing. Tunnels. Cover up car.
Yer altındaymış. Kadın öyle dedi. Açıyorum.
So we got ourselves a gopher. All stations, tunnels in building two, making entry.
All right, down the hatch.
I'll take point.
Good hunting.
We'll be right behind you.
Oo.
Hadi buyur. Düştük yine bir çukura.
Echo three one to Bravo zero six. Tunnel collapse. What's your status?
Tabii ki de yanıt yok.
We're cut off. It's only us now.
Kaldık ikimiz.
Just like old times.
Yes, but we're not alone.
Farah'la baş başa yine.
We're in a wolf's den now.
Yapacak bir şey yok Ferhat'cığım. Buradan devam edeceğiz. Evet, burada bitirelim. altıncı bölümde burada son bulsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Son olarak videoyu beğenip kanalıma abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim.
Come, Alex.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.